Arkadaşlar merhaba, abone ve like atmayı unutmayın. Bugün V S atacağız ama konuşmayacağım, ben şarkı dinleyeceksiniz. Şarkıyı açıyorum. Başla. <clears throat> İyi, iyi seyirler. Baştan başlattım. Başlamadı ya o. Neyse hadi. <clears throat> Ne diyecek lan bu? Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu lan? Ha, buradaki az önceki hadi başla arkadaşlar, pardon.
Ne senin?
Ne diyorsun lan?
İsmin ne senin?
Mustafa ne olacak?
Evet.
Başlayalım.
Ama ben, ben değilim.
Arkadaşlar dinlemeyeceğiz şarkıya da. Boş verin. Arkadaşlar şarkı dinlemeyeceğiz. Özür dilerim. İçinden geçmem lazım dedim. Bak kör ediyor amına. Amına kodum. Neden kör ediyor? Sıkalım lütfen arkadaşlar. Çünkü bu Gel lan. Bak gelmiyor da. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Amına koyayım. Bir de F P S yüksek, bir de bomba atıyor.
Evet
Oğlum buraya gel.
Ben seni yerim lan.
Arkadaşlar acayip şey oldum ben. Ne? Ağla.
Ben
Ağlama bot. Bot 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 bot. YouTube'a paylaşacağım seni.
bulmayı da belki.
Bot oldu bot.
Bot bana mı dedi?
Evet bu başka birisi mi var?
Bekle.
Yat aşağı.
Bekle. Gel bak.
Yat aşağı yat yat yat.
Size akıllı alayım.
Boş konuşma boş konuşma ağla ağla. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar böyle yapayım da böyle çirkinleşsin.
Orada.
Arkadaşlar birazcık istiyorum.
Bak.
Bot dedi. Gel lan gel hadi oyna üstüme oyna üstüme oyna lan.
Belanı mı arıyorsun?
Oyna lan. Göster lan kafayı. Pardon. Bomba atma lan. Bomba atma evladı ananı. Bomba atma ya.
Bot. Aşağı. Ağlama.
Kim bomba atıyorsun ya.
Ağlama oyna.
Ağlama lan ağlama. Bomba etti yine kör. O çocuğu bomba atma lan. Onu ne siktiğim ne oldu seni.
Bekle bak.
Gel hadi. Ona koyalım. Bomba attın de, değil mi sen?
Ben
Bomba attın sen bana. Sen bana bomba atarsın ha. Al bu da sana girsin kapak. Anan. Amına koydum. Bomba atma.
ağlama, ağlama, bot, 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 ağlama, bot, bot, ağlama,
Oradaki gösteririm botu lan. O zaman bomba atma. Sen mal mısın kardeşim? Al bot mal. Gerizekalı.
ağlama, bot, ağlama, bot.
Ağla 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 ağla. Boş konuşma boş konuşma bebek.
Ya.
Ö öğren de gel konuşmayı lan. Ağla bot bot. Ağlama ağlama hadi oyna. Ağlama hadi oyna. Ağla ağla.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bak silahı. Aa.
Yat aşağı ağlama bot.
Bot ağla. Ağlama bot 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 ağlama ağlama ağlama.
Oynuyor.
Ağlama hadi oyna. Ağlama hadi oyna bot parçası.
Baba.
Üstüme oynasana lan. Göster lan kafayı korkak. İşte gösteremiyorum korkak. Ne? Ya pusmuş ya. Vallahi ekmek çarpsın, Kur'an'ıma çarpsın ki pusmuş.
Bir.
Ya yat aşağı bot.
Oldu.
Bot ağla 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 kudur kudur.
Diyorsa.
Kudur ağla bebek. Ağlayabilirsin. Nerede lan bu? Gelsene lan.
Buradayım.
Neredesin?
Ne yapar oğlum? Ağlama oyna. Ağlama oyna.
Pusmaz.
Ağlama.
Anca pusuyor. Annen info da vermiyor eşek kafalı.
Sen
Bak bomba atma, bomba atma. O bombayı götüne.
Allah saldım ben.
He annen çok saldın. Bot. Hı, anca zıplayarak oyna bot. Gel lan. Allah. on beş fark atayım da sana. Yumruk atacağım lan sana, gel. Gel yumruk. Gel hadi hadi. Yemiyor mu lan? Yemiyor mu yumruk? Yumruk da.
Tamam bu.
Bak daha bot diyor, benim sinirlerimle oynuyor.
Ha, ne oldu falan. Ne oldu?
Yumruk da aldığım için olabilir mi?
Ya
Gel. Bak bomba atıyor. Atma lan şu bombayı. Atma. Al bot bot bot. Bomba atma. Tövbe ya Allah.
sen YouTuber mısın bu?
Evet YouTuber'ım, ne yapacaksın?
Sen YouTuber mısın? Bir tane.
Evet YouTuber'ım, ne yapacaksın?
Dur dur oğlum ben. Bak ismin ne? Bir tane YouTuber izliyorum. Senin sesini ona benzettim. İsmin ne senin?
Mıstık Y Mustafa.
Mustafa. Şey var.
You, You, YouTube'da isim YouTube'da ismim Mıstık Y R.
Mustafa Özdemir. Sana Dur bir dakika, bir form yapayım dur. Sonra öyle gel.
Ne diyorsun lan ya?
Kıyafetsiz oyun daha güzel yaptım. Hadi gel.
Ağlama. Ne?
Ama.
Yat aşağı. Bot ol bot. Ne oldu? He? He? Alamıyor musun sayı?
Ebru.
Arkadaşlar pardon. Ben sakin bir insanımdır. <coughs> Boğazım gitti lan. Oğlum ben sakinim, pardon pardon. Bitti gitti. Pardon. Bakalım Umut ne yapıyor? Odur Umut lan. Umut da hep YouTube'da sallıyor ha bana. Çıldıracağım ha. Allah çıldıracağım. Bir de benle kanku kanku. Kanku bir daha sallama bana kanku. Tamam mı kanku Lefar? Bana sallama bir daha. Dur be. Brawl Stars'a bir şey yazmış mı? İki dakika bakıp geliyorum arkadaşlar. Hmm. Umut'cum bir daha sallama bana. Tam yazmamış. Yani my god, god, god. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a ben me- melodi aldım. Melodi. Bildiğiniz melodi. Eşek melodi var ya. Onu aldım işte. Haberiniz olsun. Bakalım arkadaşlar. Şunları almam lazım. İki dakika bekleyin. Ben, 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 ben. Açtım arkadaşlar. Ondan ne var? Arkadaşlar bir de bir şey alabilir miyim? doksan T L almıyorum ya da arkadaşlar. Hadi bay bay, videomuz buraya buraya kadardı. Umut sallama bana. Ö, sallama yani, öyle bir şeyler yazma bana.